İyi günler arkadaşlar. Bugün size kaktüs ekimini göstereceğim. Açıklama kısmına ayrıntılı bilgi verdim bu kaktüsle ilgili de. Okumanızı öneriyorum. Bunu ekmek daha kolay anneciğim çünkü dikenleri belli. Nereye tutacağımız belli. Diğer çiçeklerde bak her yerim bak diken oldu. Hala acıyor. Şimdi önce saksımıza birazcık toprak yapalım.
Düşecek gibi geldi anne bana.
Yok bir şey olmaz. Şurada bekleyebilir o. Evet. Şimdi onu bir saksısından çıkaralım. Evet, bakın ne kadar güzel kökü var. Hatta fazlasını. Evet. Biraz yukarıdan çekersen. Evet. Yanlarından yerleştiriyoruz. Evet.
Çok güzel bir çiçek ama diken batar diye ben çok korkuyorum. Sen hiç korkmuyor musun anne?
Hayır. Niye korkayım ben kontrol ettikten sonra? Evet.
Annem çiçek bakımı yaptığı için arkadaşlar bayağı bir.
Bu şekilde. Evet, bunun içine yerleştiriyorum. Bu çiçeğimiz de burada büyüyecek.
Can suyunu verelim anne.
Evet.
Ben verebilir miyim?
Bir dakika, telefonu çevirme.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar can suyunu verelim.
Bırakabilirsin tabii.
Yeter mi anne?
Bakayım.
Şöyle.
Bir içsin onu. Biraz bekle. Biraz bekle.
Bekleyelim biraz. Şimdi dökeyim mi biraz daha?
İçsin o suları hep. Evet, evet.
Yavaş yavaş içiyor. İçti anne.
Dökebilirsin. Daha ihtiyacı var. Tamam, yeter anneciğim.
Tamamdır. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın ve de bildirimleri açmayı. Sizi çok seviyorum. Bay bay.